Ekonomi hakkında konuşuyoruz. Ekonomi ve hayat pahalılığı hakkında konuşuyoruz. Vatandaşların görüşü
Ekonomi çok güzel. Batıyoruz. Battıkça gidiyoruz. <laughs> Gittikçe de devam ediyor. Ekonomi, yani ekonomiden yana bir sıkıntı yok. Sen ekonomiyi kime soruyorsun ki? Zengine soruyorsun on numara. Normal vatandaşın cebinde para yok ya.
bozdur bozdur harca abi.
Yemedim. Bugün sabah akşama kadar hiçbir şey yemedim. Bir akşam gideceğim, bir dürüm yetiyor bana. Bekar adamım. İnşaatta kalıyorum bu şekil.
Peki bu cebinizin boş olmasının sebebi ne abi? Her geçen gün Türk lirası eriyor.
Hani o Diyarbakırlı diyor ya, sen de biliyorsun. Hepimiz biliyoruz. <laughs> Odur o.
Bir şey demeyeceğim.
İyi o zaman ben halka şöyle sesleneyim. Bütün halk bunun istifa etmesini bağırsın ya. Bütün Türkiye ayağa kalksın. Desin ki devrim lazım, bu adamın istifa etmesini istiyoruz desin. Bak bakalım istifa ediyor mu? altı saat sürmez, altı saat. altı saat içerisinde Erdoğan o görevi bırakır. Eğer bütün halk ayaklanırsa on beş Temmuz'da nasıl gaza geldiniz? Sizi sokaklara döktü, öldürttürdü. Yıllarca Fethullah Gülen'le gezdi. Sizi de ona öldürttürdü. Şimdi de halk ayaklanıp bu zulümü başımızdan bitir, defol git diye bilmeli bu halk. Biliyor musun? Bu Çanakkale ruhunu taşıyan bu halk var ya, koyun gibi bir halk değildir. Yıllarca bizi koyun gibi gördüler. Biz kendimizi bunlara kullandırdık. Adamlar var ya, yediler, içtiler, ceplerini doldurdular. Amerika oyunu dediler, kullanıyor dediler, dış güçler dediler, cepler doldu, mideler doldu, ayakkabı kutuları doldu, evler doldu, uçaklar doldu. Yeter, yeter artık. Öksüz yetim hakkı yiyenler, bu ülkenin ekmeğini çalanlara lanet olsun. Devrim lazım, devrim. Ayaklanmak lazım. Ayaklanmak lazım, ayaklanmak. Devrim lazım. Korkarsan sıra sana da gelir. Türk'e de gelir, Laz'a da gelir, Kürt'e de gelir. Korkmayacaksın, susmayacaksın. Sustukça bunlar bu çalma işini devam edecek. Ekonominin kötü olduğunu herkes biliyor. Ekonominin, ekonominin battığını herkes biliyor. Türkiye yönetilemiyor. Türkiye'yi hırsızlara emanet etmeyeceğiz. Türkiye bizimdir, bizim. Onların değil. Onlar hırsız çetesidir. Süleyman Soylu, Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan hırsızların başıdır. Bu ülkeyi soyuyor. Biz hırsızların başımızdan olmasını istemiyoruz. Devrim lazım, devrim. Emniyete de gidebiliriz. Tutuklanabiliriz.
Gitmeyelim.
Susmayacağız, susmayacağız. Bu memlekete devrim lazım.
Biz dışarıda lazımız abi. Gerek yok.
İstifa etmesi lazım. İstifa etmesi lazım. Derhal o görevden istifa etmesi lazım. Ekonomi Bakanı istifa etsin. Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat kendisi bu ülkenin başından istifa edip gitsin. Memleketten özür dilesin. Ülkeyi batırdık desin, soyduk desin, soyduk. Milletin kıçındaki donuna kadar soyduk. Defolup gitsinler başımızdan. Defolup gidin de kurtulalım. Ölelim mi? Kendi canımıza mı kıyalım? İntihar mı edelim işsizlikten?
Cebimizde ekmek alacak para yok. Lanet olsun o düzeninize. Cebimde iki buçuk lira para var arkadaşlar. Ben bir ekmek alıp evime gidemiyorum. Yeter artık, bu ülkeye devrim lazım. Ülke batmadı uçuyor diyenler var ya. Ülke açlıktan uçuyor, açlıktan. İstifa etsin. Bu memleket açlıktan uçuyor. Ekonomisi iyi diye uçmuyor, anladın mı? Öksüz yetim hakkı yemeye son versinler kardeşim. Geçinemiyoruz. İntihar mı edelim? Öldürsün o zaman bizi, öldürsün, öldürsün, öldürsün de kurtarsın bizi bu hayattan. Bütün gençler yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Bütün gençler. Bu memleketin bayrağına, vatanına en çok sahip çıkan bütün gençler bugün ellerine bir imkan ver. İlk fırsatta ilk uçakla Avrupa'ya kaçacaklar. Ula biz Amerika'ya karşıysak niye Avrupa'ya kaçıyoruz ki? Biz madem bu ülkenin sevdalısıysak Avrupa'da ne geziyoruz? Madem biz bu kadar ülkeye sevdalıysak niye kaçıyoruz? Kaçmayacağız kardeşim, bizi yanlış yönetenleri kaçırmaya çalışacağız. Bunlara tekmeyi vuracağız, bunlar kaçıp gitsin. Pensilvanya'ya gitsin. Biz, biz kaçarsak onlar kazanır. Biz baş eğersek onlar kazanır. Biz susarsak onlar konuşup çalmaya devam eder. Biz, biz devrim yapacağız, devrim. Bunların istifa etmesini sağlayacağız. Bu ekonomiyi bitiren, buradaki adaleti bitiren, milleti soyan hırsız çetesine teslim olmayacağız. Devrim lazım, devrim. Bu işi devrim çözer, devrim lazım. Bu memlekete devrim lazım. Bu ülkeye devrim lazım. Gençlere, kadınlara, yaşlılara, ölüye diriye devrim lazım kardeşim. Benden bu kadar. Beni mahkemeye vermiş ya. Sussun diye. Bak konuşmaktan sesim kısıldı. Anlayın artık. Ayaklarınızın altını öpeyim. Anlayın, anlayın. Anlayın. Ben bir vatandaşım, siyasetçi değilim diyeyim. Ya kardeşim, bütün renkler aynıdır. Kanın rengi değişmiyor. Kan kırmızıdır. Anladın mı? Kanın beyaz olduğunu gören var mı aranızda? Kanın yeşil olduğunu gören var mı? Kanın sarı olduğunu gören var mı aranızda? Kan kırmızıdır. Senin kanın hangi renkse benimki de aynı renktir. Sen bu ülkenin ekmeğini yiyorsan ben otunu yemiyorum. Ben de o ülkenin ekmeğini yiyorum. Ben de bu vergimi veriyorum. Aynıyız, aynı. Ayaklanmalıyız. Devrim lazım, devrim. Devrim. Zalimi yıkmak için devrim lazım. Sosyalizm lazım bu ülkeye, sosyalizm.
Ücret kaç lira abi?
Avrupa'da asgari ücretin mesela U S A'den konuşalım, tamam mı?
He, he, kaç lira?
iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz dolar.
He? iki bin sekiz yüz değil, iki bin lira. Benim yeğenlerim de Almanya'da hepsi.
Kim?
He, iki, he, iki, iki bin lira.
Ben Almanya demiyorum sana. U S A tamam. Almanya iki bin diyelim bir dakika.
Sosyal yardım, belediyeden, şundan, çocuk yarası bilmem neyle belediyenin verdiği paralarla. Bir ev kirası sekiz yüz lira.
Tamam.
on bin mark çekiyor, üç sene ödüyor, geliyor burada kral gibi yaşıyor zannediyorsun sen.
Evet yaşıyor zaten.
Orada üç sene de anası ağlıyor.
Yaşıyor.
O parayı ödeyeceğim diye.
Bak sana çok klas bir örnek vereyim mi?
Ben de burada yüz bin lira para çekeyim, iki ay burada yaşarım.
Bak bak sana çok basit bir örnek vereceğim.
Ha, Brezilya'ya gideyim yaşarım.
Ayakkabımızdan örnek vereceğim.
Ha, ne?
Bak ben sana bir, çok basit bir örnek vereceğim. Şu gördüğün ayakkabı Türkiye'de bin altı yüz lira. Aynı ayakkabı daha dün Terra City'de sordum.
Ha.
Aynı ayakkabı bin altı yüz lira. Ben bunu seksen dolara aldım. Buradan pay biç.
Nerede seksen dolar?
U S A'de seksen dolar bak.
İmkanı yok. Hepsi buradan topluyor.
Ne imkanı yok?
İmkanı yok. Benim otuz tane yeğenim var şeyde.
Var. Var.
Duisburg'da yaşıyorlar. otuz tane bacımın çocukları, yeğenlerim hepsi.
Var işte, almışım ki var.
Hepsi de orada. Buraya geldiğimiz cebine eli makrep gibiler hepsi.
Benim ya ben insanın cimriliğini konuşmuyoruz biz.
Ha? Ha, öyle, öyle değil senin dediğin gibi.
Ekonomiyi konuşuyoruz biz burada.
Ha, belediye
E şimdi oradan gelen gurbetçilere de ben mikrofonu uzatıyorum zaman zaman.
Yok yok. Tamam.
E, oranın harbiden kötü olduğunu söylüyor. Orada yaşayan insanlar söylüyor bunu bize.
Yanlış söylüyor, yalan söylüyor yani çok net bir şekilde yalan söylüyor.
Niye böyle konuşuyorlar?
Efendim.
Dolmuş, boş konuşma.
Niye biliyor musun? Sana çok basit bir örnek vereceğim.
Asgari ücret var ya.
Oradaki insanlar buraya geldiğinde sırf inan Türkiye'nin, Türkiye'deki insanların daha doğrusu çok özür dileyerek söyleyeceğim, işsiz potansiyeli ya da belli bir kesim potansiyelinin oraya gitmesini engellemek için. Yoksa bana söylesene, bir tane içimizde gurbetçi varsa orada yaşayan, tamam mı? Buraya gelip rahat bir yaşam sürmeyen bir tane gurbetçi söylesin bana. Pekala başka bir örnek söyleyeyim. Özür dileyerek hepinizden, özür dileyerek söyleyeceğim. Bugün içimizde burada Türkiye'de yaşayıp günlük üç yüz lira beş yüz lira harcayabilecek adam var mı? Askeri ücret alıp.
Normal sıradan bir halk çok zor.
Yapar mısın abi? İmkanı yok. Ama oradan gelen adam eskiden altı bin yedi bin euroya tatilini yapıyordu. Şu anda ben geliyorum, bütçemi ayarlıyorum bir hafta için bin dolar. Ve krallar gibiyim. Beş yıldızlı otelimdeyim. Geziyorum. Kızım, karım, yeğenim beraber orada otur. Harcadığım paraya da acımıyorum. Hiçbir şey de yapmıyorum. Yani bunun kıyaslaması imkansız. Abinin dediği gibi. Diyor ki tabii tabii buyurun.
Almanya'da ev kirası ne kadar? Almanya'da.
Değişir. Münih'teysen ben sana söyleyeyim net sekiz yüz elli eurodur.
Ne?
Net. En en düşüğü değil mi?
sekiz yüz elliden başlar bin iki yüze kadar.
En yükseği ne kadardır abi Almanya'da?
bin iki yüze kadar. bin beş yüz iki bin euro arasında tabii ki.
En yükseği mi? Türkiye'de en yüksek kira ne kadar biliyor musunuz?
Peki asgari ücret oraların alı, alımıyla e, kıyaslarsan nasıl oluyor?
Almanya'da asgari ücretle çalışan yüzde beş, yüzde üç bandında.
Heh. Bak Almanya'da asgari ücret iki bin eurodur en fazla.
Türkiye'de yüzde kırk beş.
bin beş yüz iki bin.
Evet.
Peki.
Ev kirası bin beş yüz euro. Nasıl hesaplayacaksın bunu?
Peki.
İşte bak yanıldığınız nokta bu.
Ha?
Ben söyleyeceğim.
Burada ödeyem kirayı
Ben söyle.
Siz düşünüyorsunuz ki oradan
ödeyemezseniz.
Bir bak Avrupa Birliği'nde
parayı alıyorsun, burada harcıyorsun.
Şimdi Avrupa'da yaşayan birisi var. Ben de hakimim konulara ama yaşayan birisi var.
Burada bir şey yok, öyle bir şey yok. Ha.
Amerika bölgesinde yaşıyorum. Kuzey Amerika bölgesinde. Şunu söyleyeceğim. Bir kere Almanya'da
Benzin, benzin ne kadar?
Benzinin litresi.
Benzin mi? üç euro.
Evet. Kaç lira yani?
Ne, T L'ye mi vuruyorsun?
E, işte siz öyle yapıyorsunuz ya.
Ben bunu yapmadım. Arkadaş yaptı bunu işte.
Olmaz.
T L'ye mi vuruyorsunuz?
Yok.
Ben T L'ye vurmuyorum.
Evet.
T L'ye vurursan o zaman asgari ücreti de T L'ye vurursan otuz bin T L asgari ücret alıyor.
Evet, otuz bin T L asgari ücret almış oluyor abi.
Bu yanlış, birim olarak hesaplayacağız diyorum.
Evet.
Ben abiye dedim ki sen birim olarak hesaplamadın az önce.
Tamam birim olarak hesapladın. Ben sana söyleyeyim abi. Ben sana onu da söyleyeyim.
Peki ben başka bir şey söyleyeceğim.
Onu da söyleyeyim kardeş.
Söyle, ben sana örnek bir şey söyleyeceğim.
Almanya'nın ekonomisi kaç e, e, milyon euro?
Söylesin.
Milyon değil, milyarı vur artık. Geçen sene dört buçuk milyar euro fazla verdi bütçe.
Tamam. Evet. Öyle mi? Peki en borçlu ülke, dünyanın en borçlu ülkesi?
Amerika Birleşik Devletleri.
E, Amerika'nın toplam,
Evet. üç yüz elli milyon nüfusu var.
evet.
Evet.
Ge- yıllık yıllık geliri ne kadar biliyor musun?
Ama bak, kişi başı mı?
Hayır, yani ülke olarak.
Ne? Ülke olarak mı?
Bak,
Adamların bak sana tek basit bir şey söyleyeceğim. Kaynak altyapı kaynak, kaynak paketi açıkladılar. Ne kadar biliyor musun? bir trilyon dolar. Bu da ne demek oluyor biliyor musun? Türkiye'nin ekonomisinin yedi kat büyüklüğü demektir.
Biden
Bir ülke bunu sadece altyapı olarak açıklayabiliyorsa ve bunu ödüyorsa kıyaslama şansın yoktur.
bir şey söyleyeyim mi?
Asla kıyaslayamazsın. O ülkeyle
yirmi üç milyon e, dolar Amerika'nın geliri var.
bir rakam.
Tam yirmi üç milyon, evet.
yirmi üç milyon dolar mı? Abi sen iyi misin ya?
Ne, ne alakası var ya?
yirmi üç milyon dolar dediğim para Amerika için çerez.
Abi şaka.
Gayri safi milli, bütün gayri safi milli hasılasından bahsediyorum.
Abi Jeff Bezos'un günlük kazancı nasıl?
Gayri safi milli has
Abi gayri safi yirmi üç milyon dolar olma şansı yok. Sıfır.
trilyon dolar.
Heh, trilyon dolar dersen belki o da yoktur.
Heh. Ya öyle ben biliyorum.
Yoktur. yirmi üç trilyon dolar dediğim para ne biliyor musun?
yirmi dokuz trilyon dolar da borcu var. yirmi dokuz trilyon bor- borcu da yirmi dokuz trilyon dolar.
yirmi üç trilyon dedi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha, boşuna tartışmıyor.
yirmi üç trilyon dolar dediğim para şu anda bütün ülkelerin toplam gelirinden üç dört kat yüksektir.
Burada Türkiye boşuna tartışmıyor. Nasıl yaşarsan öyle yönetilir.
altı trilyon e, bütçe açığı var. Evet.
Şu bir gerçektir abi.
yedi trilyon.
Olabilir.
Peki bak, Japonya'nın o kadar ekonomisi güzel değil mi? Amerika'nın karşısında.
Hı, şimdi dolara vuracak, diyecek ki yüz on üç yen.
Çin'in de güzel. Peki neden Amerikan e, doları karşısında Çin yuanı değer kaybediyor? Bunu açıklayın.
Değer kaybetmiyor.
Kaybetmiyor ki.
Değer kaybediyor.
Ben size şöyle söyleyeyim. iki bin abicim iki bin yılında e, yüz on dört yuandı.
Abi aç. iki dakika aç bak.
Evet.
Dolar hala da aynı.
doksan üçte de aynıydı.
Değişen bir şey yok ki.
Bak, dünyanın en büyük ekonomileri dahil hepsi borç içinde.
Yok, üretim var. Faaliyet yok. Bak bizim Türkiye'de
Bunu bunu Avrupa'da yaşayan biri olarak sen de bilirsin.
kim? Ben Avrupa'da yaşamıyorum. Şimdi bunu bir netleştirelim.
Evet. Ya da
Ben Amerika bölgesinde yaşıyorum.
ben Avrupa'dan bak yaşayan bir sürü insanlarla kontak içindeyim.
Şunu bak. Ya şimdi bu adam Almanya.
Evet.
Ben Türkiye'yim, sen Amerika'sın. Bu adam madem borçlu nasıl bütçe fazlası veriyor? Bana bunu açıkla.
Nasıl? Bir daha sorar mısın?
Şimdi diyelim ki tamam seni katmıyorum. Bu Almanya, sen Amerika, ben Türkiye.
Evet.
Ben cari açık veriyorum.
Çünkü
Enflasyonum yükseliyor ama bu adamın ekonomisi güçsüz olduğu için dört buçuk milyar fazla veriyor değil mi?
adamlar üretiyor kardeşim.
İşte bizde üretim yok.
Üretiyor, satıyor. Nasıl üretim yok? Senin ihracatın bir milyar, yirmi milyar dolardan yıllık ihracatın bir yılda.
İthalat
İthalat, her ülke ithalat yapar.
yapıyor.
Etmiyor işte.
İhracat yapabilmesi için ithalat
İyi röportajlar.
Şimdi yüksek teknoloji ürününden bahsediyoruz abi.
olması lazım.
Hani ihracat yaparken falan ona bakılıyor. Yüksek teknoloji ürünü ne biz ithal ediyoruz, ihraç ediyoruz?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bak borsada açılan şirketlere bak. Ekonomide en büyük ihracatı kimler yapıyor onu görürsün.
Şimdi siz az önce bir kıyaslama yaptınız ya.
Heh.
Yani burada Amerika'nın bizden daha kötü olduğunu veya Japonya'nın daha kötü olduğunu mu söylediniz?
Ya bu para bunların elinde. Dolar dolar bütün dünyaya fonlamışlar. Bu şekilde dünya piyasasını ele geçiriyor. Bak Rusya'nın o kadar pe- petrolü var, gazı var. Neden Rusya rublesi dolar karşısında düşüyor? Bunu açıkla.
Abi düşmüyor. Sizin yanlışınız var. Evet, e, birim olarak baktığınız zaman öyle. Az önce mesela e, Japonya'dan da bahsettiniz.
Hayır. Bak Rusya'da üç yüz elli dört yüz dolar adamlar asgari ücret alıyor, biliyor musun?
Evet.
Yani böyle.
Ama alım güçlerine bağlı. Paralarının alım gücüne bağlı abi o işler.
Hiç öyle öyle bir şey değil. E, ekonomi ekonomiyi bak.
Oranın yönetim biçimi farklı abi. Yönetim biçimi farklı farkındaysanız.
Bak bunlar parası elinde dula, bulan, bulunduran ülkeler dünyanın ekonomisiyle oynuyor. Hepsi bu yani.
Şimdi dediğiniz şey Rusya dünyanın kaçıncı büyük ülkesi ekonomik anlamında?
Hepsi bu. Gelirine bakarsan sıralamada alt sıralarda.
E, Türkiye kaçıncı sırada?
Çok da şey değil yani.
Daha kötü değil mi? Rusya'dan baya baya kötü.
Bak en azından G yirmiye girmiş bir ülke. Dünyanın ilk on altı ekonomisi.
Yani düşmek düşmek üzereyiz. Türkiye mi?
E tabii dünyanın en büyük on altıncı ekonomisi.
Hayır, şu an yirminci ekonomisiyiz abi.
En büyük on altıncı ekonomisi.
Peki abi Türkiye o zaman e, şey mi, süper güç mü diyoruz?
İşte izin verilirse olacak inşallah.
Nasıl olacağız abi? Kim izin vermiyor bize?
Bak, e, Tayyip ya da o şu bu meselesi değil olay.
Yapmayın kardeşim, yapmayın.
Biz siz daha bak, Rusya da önemli. Tabii sizin için Rusya da önemli. yirmi milyar dolar, yirmi milyar T L. Tamam mı? Ee, ihracatı varken şu an iki yüz milyar T L'ye çıkmış. Bunu nasıl hesaplayacaksın?
E, az önce üretim yok diyordunuz.
İşte üretim var demek ki, değil mi? Bir şeyler satıyoruz.
Ne satıyoruz abi?
Her şey satıyoruz.
E, mesela bizim tarım ürünlerimiz.
Otomobil yedek parça, ondan sonra e, tut e, her türlü ek tekstil eşyası.
O zaman dolar T L neden değer kaybediyor abi?
Bu Amerikan fonlarının, bak sen şimdi e, Doğu Akdeniz'den çıkarsan, Doğu Akdeniz'den çıkarsan, Suriye'den çıkarsan, Irak'tan çıkarsan senin doların da düşer, ekonomini de uçururlar. Hepsi bu.
Abi bir saniye abi lütfen.
Bütün olay bu yani. Senin bütün ekonomi bu, bu tabii ki dünyanın bütün e, finans sistemi dolar üstünden dönüyor.
Şimdi ne alakası var abi doların bununla? Ne alakası var tam olarak? Evet de ne alakası var? Suriye'yle ne alakası var doların?
E, senin büyümeni istemiyorlar. Suriye'ye Git orada bir e, sınır bölgeni oluşturmanı istemiyorlar.
Peki biz onların büyümesini istiyor muyuz?
Oyun oyun kurucu olmanı istemiyorlar. Hepsi bu.
Biz onların büyümesini istiyor muyuz abi?
Bütün mesele bu yani.
Biz onların büyümesini istiyor muyuz abi? Amerika'nın büyümesini istiyor musunuz?
Zaten onlar zaten büyüyünceye kadar büyümüş. Adam, sen şunu açıklar mısın? Yunanistan'da ne işi var?
Kimin?
Amerika'nın ne işi var?
Ya illa ki abi politikalar var. Onu hemfikiriz o konuda.
İşte bizim de politikamızı bu, bu yönde oluşturmamız için.
Ama doların bununla alakası yok.
Onlar alışmışlar Türkiye'ye sen e, e, kafasına vur, istediğin kararı çıkar. S, S dört üç yüz almamıza karışmıyor, karışıyorlar. Kendisi Rusya ile işbirliği yapıyor.
Abi şimdi şunu kabul etmeniz gerekiyor.
Silah alıp veriyor. Bu nasıl bir şey?
Bak gerçekten kabul etmeniz gerekiyor. Bakın gösteriyorum, bir lira var cebimde.
Evet.
Bunu ben havaya atsam yere düşene kadar bu doksan kuruşa düşüyor. Değeri o kadar çok hızla azalıyor şu anda paramız.
Bak ben ben seni anlıyorum da.
Bunu geçen gün en son bir faiz indirimine gidildi biliyorsunuz.
Bu evet.
Bundan dolayı dolar bir fırladı. Bunu kabul edin.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yani bunun o oyunla falan alakası yok.
Bak, faizin bir puan yüksek olması bir puan.
Hı hı.
Ülke ekonomisine tam dört milyar T L'ye mal oluyor. Buna ne diyeceksin?
Sıfırlayalım o zaman.
Sıfırlayalım. Neden Amerika'da sıfır virgül yirmi beş? Neden İsrail'de eksi?
Enflasyonla alakalı ama. Sıfırlayabiliyorsak sıfırlayalım abi.
Bu tamamen bak tamamen e, faiz lobisinin senin ülkeni sömürmesinden kaynaklanıyor.
Haram madem. Abi siz e, çok yanlış televizyon kanallarını izlemişsiniz. Gerçekten öyle diyorum.
Gerçek. Ben sana gerçeklerinden bahsediyorum.
Vallahi diyorum bak. Teşekkür ediyorum abi.
yirmi milyar dolarlık ihracatın bir yılda iki yüz milyar dolara nasıl çıktı?
Gerçeklerden çok kopuksunuz. Vallahi diyorum.
Sen bunu hesapla.
Teşekkür ederim. A Haber zehirlenmesi yaşıyor abi.